Rüyada yıldırım görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Yıldırım görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada yıldırım görmek. Rüyada yıldırım düşmesi, bir yere yıldırım düşmesi azaba, hastalığa, yalan haberlere, hoşa gitmeyen sözlere, kıtlığa. Yıldırım günah işleyenler için korkuya yahut ödenecek borca. Bir yere yıldırım düşmesi, oraya zalim bir yöneticinin gelmesine. Yıldırımın bir devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.